Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Clash Royale serimize devam ediyoruz. Şu an saat 1:20. Şimdi ben ikinci arenaya yükseldim. Arkada daha zor olsun diye. Zorlanmazsam yine kamera arkasında yapacağım. Neyse arkadaşlar, maça başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, istiyorsanız başka serileri de yapabiliriz. Yani siz bilirsiniz. Ne istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Şuraya bir goblin kulübesi. Bir de mızraklı goblin bırakalım. Şuradan bir de bir şövalye. Tamam. Şuraya bir top atalım. Orası bitsin. Neyse, o kuleyi zaten alamam. Minyonlar. O ölür zaten. Heh, öldü. Şimdi şuraya bir goblin kulübesi. Şuraya da bir mızraklı goblin. Bir de arkasına şövalye bırakalım. Arkadaşlar, ben eskiden ilk oynamaya başladığımda bu ikili çok iyi olurdu. Aslında. Arkadaşlar, hesabımı göstermedim çünkü Supercell ID'yi bağlamak gerekiyor falan, uğraşmayalım. Yeni bir seriye başlayalım sizinle istedim. Artık şuraya bir silahşör atalım. Şuraya da bir minyon var. Minyonlara zarar vermiyor çünkü. Şuraya bir mızraklı goblin. Arkadaşlar, iskeletlerimi alalım, bombacılarımı. Lütfen yorumlara yazın. Bence iskeletler ya da bombacı, bilmiyorum. Hangi ikisi de bir iksir herhalde arkadaşlar. Bu arada maçı bitirdik, şu emojiyi atalım. Dur. Heh. Tamam, tekrar oyuna gelmiş o. Oynadığımda tekrar oyuna yoktu. Yani arkadaşlar, siz söyleyin. Ben de yapayım. Niye olmadı?
Durun arkadaşlar, maç başlasın. Belki internetle ilgili bir sorun vardır. Arkadaşlar, internetle ilgili bir sorun çıkmıştı. Ben de o yüzden çıkıp yine girdim. Şimdi hangisini alalım? Bombacı almak da iyi olur ama iskeletlerin evrimi çıkarsa diye. Onu da almak istiyorum. Neyse, biz bombacı alalım. Zaten iskeletler açacağımız şu kutulardan falan çıkar. Şurada da Valkyrie almayı düşünüyorum. Çünkü iskeletlere ve iskelet ordusuna karşı iyi. Tamam. Yeni şeyler de açıldı. Şuna basalım. Şuna basamıyoruz. Pekka. Tamam arkadaşlar. Şunu da bir yükseltelim. Şunu da. Arkadaşlar, arkadaki sesleri aldırmayın. Balkondayım şu anda. İçeride misafir var çünkü. Heh, bakın arkadaşlar, ben dedim size. Kutulardan çıkar diye, açıldı şimdi. Kule prensesi de 10 tane. Tamam. Şuna dokunalım. Bir de şunu yapalım. Tamam. Devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar, ben köyde olduğum için arkadan Arapça sesler geliyor. Siz onları aldırmayın. Arkadaşlar, önce bir Pekka, sonra da arkasından mızraklı goblin atalım. Dev falan atarsa zaten goblin kulübemiz var. Silahşör atalım şuraya. Şuraya da goblin kulübesi. Bir de minyonlar atalım. Tamam, minyonları da attık. Arkadaşlar, isterseniz aranızdan birileriyle mega çekilişte maç yapalım. Kulemizi alıyordu az kalsın.
Bakalım kim kazanacak. Bu arada arkadaşlar, gerçek hesabımda kupan kaç diye soranlar olursa 2230 falan. Yani ben şöyle bir durum yaşamıştım o hesabımda. Ben Supercell ID'ye bağlıydım Brawl Stars'ta. Tabii başka bir cihazda. İşte onunla oynuyordum. Sonra bir anda Supercell ID'ye bağlıyım dedim. Öyle kalsın hesabım. Sonra bir anda ne oldu dersiniz? Bir tane hesap buldum. Eski bir de. 200 kupalı olmasına rağmen domuz binicisi falan vardı. Ben de ilk başta anlamadım, şaşırdım biraz. Sonra onunla oynamaya karar verdim. İskelet ordusu falan vardı çünkü. Oynadım oynadım işte. Kastım o kadar. Beni biraz zorladı bu maç aslında. Ama biz de batarız. Şurada bir goblin kulübesi. Bitti bitti maç. Şurada kızıyorsun. Maç bitti arkadaşlar. İkinci saniyede kazandık. Arkadaşlar, bugün 4 maç oynayalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani ben bugün 4 maç oynayalım. Arkadaşlar, tekrar oynaya bir daha basmayacağım çünkü sorun olabilir. Yine. Arkadaşlar, yine sorun oldu. Durun bir dakika. Arkadaşlar, ben yapacaktım tam. Sonra bana dedi ki aslında ben tam yapacaktım. Sonra girdi. Sonra bana dedi ki Supercell ID'ye bağlayacak mısın? Tamam dedim, işte bağladım. Clash Royale yapacağım. Siyah olmasın. Bu daha güzel duruyor. Evet arkadaşlar, girdim. Kalsın. Neyse arkadaşlar, maça başlayalım biz. Bu üçüncü maç oldu. Şimdiden bir 9 dakika oldu arkadaşlar. Şuraya da bir şövalye. Bir de minyonlar atalım.
Arkadaşlar şuraya bir şunu atalım. Onda da varmış. Biz de savaşacağız artık onlarla. Orayı bomboş bıraktım. Çabuk Pekka. 3 level Pekka'ya karşı 5 level. Bir de şuradan şövalye bırakalım. Öldür onları aslanım. Aferin sana. Bir de arkasından dur şuradan silahşör bırakalım. Bir de arkasına belki bir şey atar diye minyonlar dedik. Attı harbiden. Evet. Aldı o kuleyi de. Evet. Savunduk o kuleyi. Minyonlar iyiymiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim aklıma bir şey takıldı. Madem fırın ateş ruhunu çıkarıyorsa, yani atıyorsa, o zaman niye ateş ruhu diye kart var? Arkadaşlarıma sordum. Bir tanesi deste döndürmek için, bir tanesi de eskiden fırın olmadığı için dedi. Madem eskiden olsaydı o zaman niye olurdu? Diğerine de söyledim o şey diyene. Desteği döndürmek için. Buz golemi de, yani buz devi de o zaman niye buz ruhu atmıyor diye sordum. Şu kuleyi de aldık. Şu kuleyi de alacağız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar tüm gücümle saldıracağım, Allah ne verdiyse. Şuraya bir alev topu bırakalım. Biraz eğlencemiz olsun. Ve bitti. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben. Geliyorum şimdi. Dur şunu da alalım. Tamam, ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim yine. Arkadaki sesleri aldırmayın. Ha, bir dakika. Arkadaki sesleri aldırmayın. Kuzenlerim, kız kuzenlerim benim inadıma yapıyor da. Onları aldırmayın siz. Bu arada arkadaşlar bir de şey vardı. O hesapta bir de şu emoji vardı. Yok, bu değil. Tomrukla ilgili bir şeydi.
Neyse arkadaşlar, boş verin. Benim destemde neler vardı biliyor musunuz? Ya da yok. Yorumlara yazarım ben arkadaşlar. Hadi son maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar, sizin karşınızda böyle oynamak bir keyifli oluyor. Şimdi önden dev, arkadan da Pekka attık. Bina atacağını biliyordum. Bina atacağını az çok tahmin edebilirdim. Yani bir şey atacağını tahmin ettiğim için şey attım. Pekka. Bu arada Pekka ile aynı seviyeymiş. Tekte aldı vallahi. Şövalye ile mızraklı goblin harbiden iyi bir ikili. İstiyorsanız gelin bir gün vs yapalım. Yani böyle mega çekilişte maç yapalım birlikte. Bence siz beni yenersiniz. Ama işte bir yapalım diyelim. Bazı günler istiyorsanız başka oyunda oynayabilirim yani. Sadece Clash Royale'de kalmam. Mesela Brawl Stars olur. Ya da ne bileyim eFootball olur. Bu arkadaşlar eFootball 26'nın o serbest vuruş ve şeyini gördünüz mü? Serbest vuruş ve kornerlerin o zorluk seviyeleri. Of. Ne kadar zorlar ya.
Arkadaşlar, bir sorun olduğu için bu maçın tamamını gösteremiyorum.
Cidden gol atacağım diye tarafımız yırtılıyor. Neyse, Minyonları da basalım.
Ama bu maçta 3 tacı da aldım.
Arkadaşlar oraya şey attı, bina saldıramayalım diye ama bende alev topu var.
Seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın.
O kule bitti artık.
Hoşça kalın.